Hepinize merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün sizlere girmiş olduğum TELC B2 sınavını anlatacağım için videoyu tek başıma çekiyorum. Bir sonraki videomuzda da Sercan'ın girmiş olduğu A1 Aile Birleşim Goethe sınavını Sercan sizlere anlatacak. Öncelikle nasıl bir sınava girdiğimi işte ya da Almanya'ya gitmek için hangi sınavlara girmeniz gerektiğinden bahsedeceğim size. Ve puanlama sistemini nasıl çalışmanız gerektiğinizden bahsedeceğim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Almanya'da çalışmak, okumak için işte gerekli olan dil seviyenizi belgelemek için TELC, Goethe, TestDaf veya ÖSD benzeri sınavlara girmeniz gerekiyor. Ya daha doğrusu bu sınavlara girmeniz gerekiyor. İşte halk eğitimden ya da işte özel dil kurslarından almış olduğunuz belgelerin ya da işte sertifikaların herhangi bir geçerliliği yok. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum ve bu sınavlara girmek için de tabii ki de çok iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor. Hangisine girmek istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Bunların arasında çok büyük bir farklılıklar olmasa da işte ücret ya da işte bazılarına daha kolay, bazılarına daha zor gibi şeyler kulağınıza çalınacaktır. Bunları çok iyi araştırıp girmeniz gerekiyor. Ve şunu da belirtmek isterim ki konsoloslukta size vize verdikleri zaman işte dil belgenizi sordukları zaman TELC'den, Goethe'den, TestDaf'tan almış olmanız herhangi bir şey fark etmiyor. Ama ben birkaç kişiden işte bazı kişilerin, daha doğrusu işverenlerin TELC ya da Goethe sertifikasını özellikle belirttiklerini duymuştum. Ama tabii ki de konsolosluğun sitesinde ya da resmi herhangi bir yerde şu sınava özellikle girmeniz gerekiyor diye bir bilgiye ulaşamamıştım. Almanca çalışma serüvenimi hepiniz biliyorsunuz az çok. Bunu bir videoyla çekip belirtmiştim. Linkini izlemek isteyenler için tekrardan aşağıya eklerim. Öncelikle Almanca sınavına girmeden önce çok iyi bir Almanca bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Yani B2 için. Ama tabii ki de çok iyi bir Almanca bilgisine sahip olmanız sizin sınavdan geçebileceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü Almanca öğrenmek çok farklı, Almanca sınavına girmek çok farklı şeyler. Çünkü sınav bir taktik işi. Ve bu taktikleri çok iyi başarabilmeniz için kendinize dil öğrenmenin yanı sıra ekstra bir zaman ayırmanız gerekiyor. Ben kendime ekstra bir zaman ayıramadım. Çünkü benim önümde işte koymuş olduğum bir hedef vardı. Ve 8 ay içerisinde hem A1'den başlayıp hiç Almanca bilgisine sahip olmadan A1'den başlayıp hem Almanca öğrendim hem de B2 sınavına hazırlanıp girdim. Açıkçası ekstra bir zamanım olsa çok daha rahat edebileceğimi düşünüyorum. Çünkü psikolojik açıdan çok daha rahat edebilirdim. Ben son 1,5-2 ay kala işte ne tür bir sınava gireceğimi araştırdım ve işte sınavda ne tür taktikler uygulayabileceğimi, işte önüme nelerin çıkabileceğini son 1,5-2 ayda gördüm ve çok panikledim. İşte hani çünkü anladım ki Almanca öğrenmek gibi asla değil. Sınav çok farklı bir şeymiş ve buna çok daha fazla vakit ayırmak gerekiyor. Benim zaman olarak çok fazla zamanım olmadığı için ben de kalan süremi en verimli şekilde nasıl değerlendirebilirim diye düşündüm.
Ve günde 12-13 saate yakın Almanca çalıştım. Bazen daha fazla bile çalıştım. Yani Almancadan başka hiçbir şey yapmadım kısacası. Bol bol deneme çözdüm. İşte Klettern mit Deutsch Erfolg kitabı var. İşte içinde 5 ya da 6 tane denemesi var. Aynı zamanda ses dosyalarının da olduğu, alıştırmaların olduğu bir kitaptı. Ben o kitabı işte birkaç defa bitirdim ve internetten işte TELC'in kendi sitesinden ücretsiz bazı denemeler vardı ve ben o denemeleri işte çıktısını aldım ve bol bol çözdüm. Orada bilinmeyen kelimeleri çıkartıp onlara çalıştım. Böylelikle işte bol bol alıştırma yapmış oldum. Ama tabii ki bu yeterli mi? Bence tabii ki bu yeterli değil. Çünkü ben Hacı Ahmet Altıner'in videolarından çok fazla faydalandım ve onu sınav koçu olarak değerlendirdim kendimce. Aslında Hacı Ahmet Altıner Hoca işte normal Almanca konusunda da birçok işte video yayınlıyor. Fakat hani benim onları dinleyebilmeye çok vaktim olmadı açıkçası. Hatta bir aplikasyon bile geliştirmiş işte bir web yazılımcısıyla birlikte kendi notlarını toplayıp vermiş ve hani işte Almanca Alltag, günlük konuşma kelimeleri, mektup yazma kuralları, daha doğrusu mektup yazma kalıpları, bilinmeyen kelimeler, bunların hepsini çok güzel bir şekilde düzenlemiş bir aplikasyon oluşturmuş. Ama maalesef benim onlara çok fazla bakmaya vaktim kalmadı. Ama kendisinin YouTube kanalındaki işte sınav hazırlık ve sınavın içeriğiyle ilgili verdiği bilgilerden çok faydalandım. Yalnızca denemelerle yetinmedim. Bunun linkini de tabii ki de aşağı ekleyeceğim. Kendisinden siz de faydalanın isterim. Bunların dışında hemen sınavın nasıl bir sınav olduğuna geçelim. TELC sınavına girdim dediğim gibi. Yani Goethe'ye de girsem, TestDaF'a da girsem ya da ÖSD'ye de girsem benim gireceğim sınav türü, yani benim her açıdan Almanca bilgimi çok iyi sınayan bir sınavdı. Duyma, konuşma, anlama, işte okuduğunu anlama, gramer, bu mektup yazma, bunların hepsiyle ilgili bir şey olacaktı. Benim TELC'i seçmemin çok da özel bir sebebi yok. Kurstan tüm arkadaşlarım işte TELC'e girecekler için ben de TELC'e girdim. TELC'in fiyatı Goethe'ye göre biraz daha pahalı ve açıkçası biraz daha kolay olduğunu söylüyorlar. Ama tabii ki dediğim gibi Goethe'nin hani daha mı zor, TELC'in mi daha kolay olduğuna karar verebilmem için Goethe'nin de sınavına girmem gerekiyor. Ama ben Goethe'nin sınavına girmedim. TELC'in sınavına girdim. Sınav nasıl oluşuyor? Tabii ki sınav şöyle iki kısımdan oluşuyor. Biri Schriftliche Prüfung, diğer kısım Mündliche Prüfung'dan oluşuyor ve iki ayrı oturum şeklinde gerçekleşiyor. Biri sınavın yazma ve dinleme kısmı Schriftliche Prüfung, diğeri de sınavın konuşma kısmı yani Mündliche Prüfung. Sınav totalde 300 puandan oluşsa da bu iki kısım aslında birbirinden bağımsız. Yani şöyle ki sınavın Schriftliche Prüfung kısmından geçerseniz, Mündliche Prüfung kısmından kalırsanız geçtiğiniz kısımdan bir daha sınava girmiyorsunuz. Kaldığınız kısımdan bir yıl içerisinde bir daha sınava girebilme gibi bir şansınız oluyor. Bu bence bir artı.
Ve şöyle ki sınavdan geçebilmek için totalde 180 puan almanız gerekiyor. Bu 180 puanın 135 puanını Schriftliche Prüfung'dan, 45 puanını da işte minimum tabii ki bunlar Mündliche Prüfung'dan almanız gerekiyor. Bunları eğer alırsanız 180 tavan puan işte geçme puanıyla sınavdan geçmiş oluyorsunuz. Şimdi sınavın derinliğine inecek olursak işte Schriftliche Prüfung dedik ilk kısım. Öncelikle yazılı kısımdan başlıyorsunuz ve işte kitapçığınızı ilk açtığınızda Leseverstehen yani okuduğunu anlama kısmıyla karşılaşıyorsunuz. Bu totalde 75 puanlık bir bölüm ve kendi içinde 3'e ayrılıyor. İşte birinde böyle uzun bir okuma metni çıkıyor karşınıza. Daha sonra işte o metinle ilgili 5 tane soru çıkıyor. Bunları yanıtlıyorsunuz. Diğerinde işte ilanlar oluyor ya da işte böyle bazı şeyler, gazete küpürleri gibi şeyler oluyor. Onları eşleştiriyorsunuz ve diğerinde de yine eşleştirme, başlık bulma tarzı şeyler var ama iki tane şık açıkta kalıyor. Yani iki tanesinin karşılığı olmamış oluyor. Bu üç kısımda eşit puanı sahip. Yani 25, 25, 25 puana sahip. Sınavın ikinci kısmına geçecek olursak Sprachbausteine yani gramer bilginizi sınayan kısım burası. Burası 30 puandan oluşuyor ama sınavın hani bence bana göre en zorlayıcı kısmıydı ve puanı da zaten çok düşüktü. Hani çok fazla ben çalışmadım açıkçası. Diğer kısımlara daha fazla yöneldim. Sprachbausteine de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Biri 15, diğeri de 15 puan olmak üzere iki tane ya mail ya da mektup yazılı bir mail ya da mektup geliyor karşınıza ve orada boşluk doldurmalar oluyor. İlk mail ya da mektupta işte birinci boşluğa A, B, C seçeneğinden hangisi gelebilir şeklinde bir şey oluyor. İkinci kısımda ise bir kelime havuzu veriliyor ve işte birinci boşluğa bu havuzdan hangi şık gelebilir? Yani hani A, B, C değil de tüm hepsinin şeyleri hangi kelime gelebilir gibisinden geliyor. İlk kısım ikinci kısmına göre tabii ki daha kolay olmuş oluyor. İşte bu boşluklara neler geliyor? İşte prepozisyonlar, işte edatlar, bağlaçlar, işte akuzatif mi, datif mi, genitif mi olduğuna karar vermenizi gerektiren ufak kelimeler, kelimecikler, bağlaçlar, bu tarz şeyler geliyor. Bunlardan birini seçip dolduruyorsunuz. Hörverstehen'e geçiyoruz. Üçüncü kısımda dinleme kısmı oluyor. Hörverstehen. Bunu da yine kendi arasında üçe ayrılıyor. Bunlardan biri işte böyle ilan ya da işte anons şeklinde şeyler duyuyorsunuz ve onları duyduğunuz şeyi işte verilen şıklarda bulmaya çalışıyorsunuz. Diğerinde işte bir röportaj veriliyor. İşte bilindik, tanıdık, işte ünlü bir kimseyle, işte bir kitap yazarı olabilir, bir sanatçı olabilir ya da işte biriyle yapılan bir röportajı dinliyorsunuz ve oradan bazı şeyleri alıntılamaya çalışıyorsunuz. İşte hangi yılda doğmuştur ya da işte neleri yapmıştır, neleri yazmıştır gibi şıklarda verilen şeyleri yakalamaya çalışıyorsunuz. En son kısımda ise Richtig ve falsch, yani doğru ve yanlış kısmı var. İşte bazı anonslar, bazı işte sayılar, bir şeyler duyuyorsunuz ve hani bu doğru mu değil mi buna karar veriyorsunuz. Ve dediğim gibi bunların da her biri eşit puanda, 25 puanda. Schriftliche Prüfung'un en son kısmı Schriftlicher Ausdruck, yani mektup yazma kısmına geçiyoruz. Bu da 45 puan totalde mektuptan alabileceğiniz maksimum puan. Ve bence mektup bizi en fazla hani bu bölümde avantajlı hale getirebilecek kısım. Çünkü B2'de iki tane mektup yazmanız isteniyor sizden. Yani iki mektuptan birini seçip yazmanız gerekiyor. Bir informasyon bilgi, bir de Beschwerde şikayet mektubu. Size 30 dakikalık bir süre veriliyor. Bu mektuplardan herhangi birini seçiyorsunuz ve ona göre bir mektup yazıyorsunuz. Size tabii ki işte Beschwerde ile, yani ben Beschwerde'yi yazdım. Hani informasyon yazmadım, bilgi verme yazmadım. Çünkü Beschwerde her zaman şikayet eden bir toplum olduğumuz için ben de şikayeti seçtim. Ve buna uygun kalıplar ezberlemeye çalıştım. Çünkü internette B2 mektup kalıpları yazdığınız zaman önünüze bir sürü mektup kalıbı çıkıyor. İşte Beschwerde ya da informasyon diye yazıyorsunuz. Bir sürü kalıp çıkıyor. Ve işte mektup yazmanın belli kuralları var. İşte büyük harf, küçük harf, ondan sonra işte nasıl başlanır, nasıl bitirilir, mantıksal uyum, işte giriş, gelişme, sonuç. Bu kurallara göre size ufak bir bilgi veriliyor. İşte şu mesela diyelim ki bir ürün aldınız ve bu üründen işte şikayetçisiniz, bunu yazıyorsunuz. İşte bunu şikayet ediyorsunuz. İşte ilk girişte bu ürünü işte şurada gördüm, çok beğendim. İşte bu tür fonksiyonları olduğunu söylemiştiniz, aldım. Fakat üründe böyle bir fonksiyon çıkmadı gibi bir şey yazıyorsunuz. Bu giriş kısmınız oluyor. Gelişme kısmında işte ürün işte bozuk çıktı, şu kadar kullandım. Sonuç bölümünde de eğer işte hani bana yeni bir ürün göndermezseniz ya da işte paramın %50'sini iade etmezseniz sizi işte tüketici haklarına şikayet ederim ya da avukatımla iletişime geçebilirsiniz falan gibi şeyler yazıyorsunuz. B2 kalıplarından oluşan, yani kendinizi tamamen ifade edebileceğiniz şekilde bir mektup yazmanız gerekiyor. Bunun için de tabii ki 200 kelimeyi doldurmanız gerekiyor. Çünkü artık B2'siniz ve 200 kelime yazabilmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi mantıksal uyum çok önemli. Yani Türkçe bir yere yazdığınız gibi. Yani sadece Almanca yazabilmeniz önemli değil. Almancayı mantıksal bir şekilde kendi derdinizi anlatabilecek, doğru, açık ve net bir şekilde yapabileceğiniz şekilde bir mektup yazmanız isteniyor sizden ve böylelikle ilk kısmı bitiriyorsunuz. İlk kısmı bitirdikten sonra bir 20-30 dakikalık bir molanız oluyor ve o gün sınava giren, o kurumda sınava giren herkes işte kendi partnerini belirliyor. Yani daha doğrusu şöyle, benim girmiş olduğum Kadıköy'deki TELC merkezinin şöyle bir avantajı olmuştu. Konuşma kısmında, yani mündliche Prüfung'da kendi sınav partnerimi kendim önceden seçebilme gibi bir şans tanımışlardı bana ve işte partneri olanlar ya da işte partneri olmayanlar için de kendileri tamamen spontane partner seçimi yapıyorlardı ve işte iki kişinin ya da işte üç kişinin Hani kaç kişilik grubunuz varsa, ya daha doğrusu kaç kişilik derken 2 ya da 3 kişilik grupları kendi içlerinde işte 20-30 dakika olacak şekilde saat aralıkları belirlemişlerdi. Ve bu saat aralıklarında gidip sınavınızı oluyordunuz. Yani biz sınava ara verdik. Bir yarım saat 20 dakika geçti. 1.30'daydı bizim sınavımız. Biz biri 10 geçe bir odaya alındık ve önümüze 2 tane kağıt verildi. Bu kağıtlarda işte sınavda bize konuşmamız gereken konular vardı. Yani şöyle, Mündliche Prüfung totalde 75 puandan oluşuyor ve 3 kısımdan oluşuyor. Prezentasyon, yani önceden ezberlediğiniz, hazırladığınız bir sunum yapmanız gerekiyor. Bu sunumu işte bir gezi olabilir, bir kitap olabilir. Bu şekilde hani ezberleyip anlatıyorsunuz. Bunun sonunda partneri size bir soru soruyor ve siz de ona cevap veriyorsunuz. Aynı şekilde siz de onun sunumundan sonra ona bir soru soruyorsunuz ve cevap veriyorsunuz. İşte tam olarak hani partnerinizi önceden belirlemenin avantajı burada ortaya çıkmış oluyor. Çünkü ben sunumumu ezberlemiştim. Partnerimin bana soracağı soruyu da önceden yazmıştım. Onun işte ona vereceğim cevabım da hazırdı ve böylelikle hani karambole gitmemiş oldum. Aynı şekilde o da işte anlatacağı şeyin sorusunu bana vermişti. Cevabını da kendisi hazırlamıştı. Tabii ki sınav başlamadan önce bir kendinizi tanıtıyorsunuz ama bundan bir puan almıyorsunuz. Çünkü artık B2 seviyesindesiniz ve kendinizi çok iyi tanıtmanız isteniyor. Bu kısımdan sonra prezentasyon yani sunuma geçiyorsunuz. Daha sonra Diskussion ve Problemlösung var. İşte tam olarak sizi sınavdan önce bir odaya alıyorlar ve önünüze kağıt veriyorlar dediğim zaman Diskussion ve Problemlösung, yani Diskussionda bir konuyu tartışma, bir konunun olumlu ve olumsuz yanlarını ortaya koymanız ve bunu bir karara varmanız gerekiyor. Problemlösung ya da etwas planen, yani işte bir problem çözme ya da plan yapma kısmında da herhangi bir şeyi ya organize ediyorsunuz ya da işte bir sorunu bir çözüme kavuşturuyorsunuz. Ama bunun önceden ne olacağını bilmiyorsunuz. O odaya alındığınızda önünüze iki tane kağıt geliyor. Bir Diskussionda ne tartışacağınız, onu okuyup anlıyorsunuz. Kafanıza bir taslak yapıyorsunuz. Diğeri de Problemlösung ya da etwas planen'da işte hangi organizasyonu yapacağınız ve nasıl konuşacağınız. Bunu işte 20 dakika boyunca bu ikisini okuyorsunuz. Kafanıza bir taslak çıkartıyorsunuz. Ama kesinlikle partnerinizle konuşmanız yasak ve sınav salonuna alınıyorsunuz. Sınav gözetmeniniz işte öncelikle kendinizi tanıtmanızı istiyor sizden. Normalde sınav gözetmenleri sınavı çok bölmez ama bizim sınav gözetmenimiz bizi sürekli böldü ve partnerim kendini tanıttıktan sonra benden ona bir soru sormamı istedi. Daha sonra ben kendimi tanıtmadan direkt partnerimin işte tamam hani bana dedi ki senin kendini tanıtmana gerek yok. Direkt partnerin sana bir soru sorsun dedi ve partnerim bana bir soru sordu. Kişisel bir soru sordu. Bu genelde çok olmuyor ama olmayacak da değil. Bizim başımıza geldi. Daha sonra biz prezentasyonumuzu yaptık ve prezentasyondan sonra birbirimize sorular sorduk. Hani genelde prezentasyonu da pek bölmezler ama bizim prezentasyonumuz da yarıda kesildi. Ve işte tamam bu kadar yeterli, hadi birbirinize sorularınızı sorun gibisinden Bizim sunumlarımız da yarıda kesildi ve bizim artık böyle hani çok iyi yapıyoruz ama sözümüz kesiliyor. Yoksa işte yeterli değiliz mi, hoca sıkıldı mı gibisinden böyle bir şeye kapıldık, paniğe kapıldık. O yüzden açıkçası biraz böyle tam bir adapte olamadık. Daha sonra diskusyon kısmına geçtik. Diskusyon kısmında da işte biz partnerimle önceden şey yapmıştık. Hani işte bir şeyin tamamen %100 olumlu, tamamen %100 olumsuz yanını tartışmayacaktık. İkimiz de orta noktayı, ya evet işte şu da şöyle ama böyle de olabilir gibisinden söyleyeceğiz diye konuşmuştuk, anlaşmıştık aramızda. Böylelikle hani işte konu olarak ne çıkarsa çıksın, işte belli başlı tartışmada Almanca'da konuya girmeniz gereken işte Nachteile, işte meine Meinung nach der diye işte böyle konuya girebileceğiniz belli başlı kalıplar vardır. Biz onları da yine biraz böyle ezberlemeye çalışmıştık. Ama tabii orada heyecandan insan unutuyor ve karıştırıyor. Zaten bizim diskusyonda karşımıza çıkan konu daha önce hiç çalışmadığımız bir konudan, hiç görmediğimiz bir konudan gelmişti ve bayağı paniklemiştik. Son kısım Problemlösung'da etwas planen yapmıştık biz. Yani bir gazetede çalışıyoruz, röportaj yapacağız bir ünlüyle. İşte ne yapmamız gerekiyor? Buna da hiç daha önce karşılaşmamıştık, hiç çalışmamıştık. Biz daha çok böyle işte bir işte etkinlik organizasyonunda falan çalışmıştık. İşte hani buluşma saatini şunu deriz, işte şurada buluşuruz, işte hani işte şunları da çağırırız gibisinden şeyler yapmıştık. Ama çok farklı bir şey çıktı bizim karşımıza. Yine orada da işte böyle çok işte akışta gitmiştik aslında. Ama hoca bizi böldüğü için falan böyle biraz tabii dikkatimiz dağılmıştı diğer kısımlarda böyle. Son kısımda bölmedi açıkçası. Ama tabii bizim aklımız hep ilk kısımlarda kalmıştı. Neyse sonunda sınavı tabii ki de geçtik. İşte bu üç kısımdan da çıktıktan sonra işte geçtik mi geçemedik mi bir türlü emin olamamıştık. Ama hani ikimiz de partnerimle şey düşünmüştük. Hani yazılı ilk kısımdan kesin geçmişizdir. Ama işte ikinci kısımdan emin değiliz diye düşünmüştük. Ve sınav 4 ila 8 hafta arasında açıklanıyor. Normalde 6 haftayı pek geçen olmuyor. Hani işte 6 hafta 5. haftadan sonra hemen açıklanıyor. Ama bizim şansımıza işte TELC bilgisayar sistemini yeniliyordu ve 7. haftada açıklandı. Çok uzun bir bekleyiş oldu bizim için çünkü geçtik mi, kaldık mı, bir daha hazırlanacak mıyız, hazırlanmayacak mıyız falan böyle sürekli onu düşünüyorduk ve nihayetinde geçtik. Güzel de bir sonuçla geçtik. Dediğim gibi size sertifikamı göstereceğim. Tam puanı 300 puandı. Ben 247 puan aldım. Yazılı kısmın tam puanı 225'ti. Ben 190 aldım. Sözlü puan tam puanı 75'ti. Ben 57 aldım ve böyle sertifikamı size göstereyim. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Yani hani tek anlatabileceğim şey çalışmak. Çok fazla çalışın, çok fazla deneme çözün. Nasıl bir sınava girebileceğinizi önceden Öğrenin ve öncelikle gerçekten çok müthiş bir Almancanız olsun. Çok güzel duyabilin, çok güzel konuşabilin. Çünkü sınav anında sizin her zaman çalıştığınız, hazırlandığınız şeyler çıkmıyor. Özellikle konuşmada. Hoca kesebiliyor ve eğer iyi bir Almancaya sahip değilseniz, sadece ezber yapıp girdiyseniz gerçekten afallayıp kalabiliyorsunuz. Umarım öyle olmaz. Umarım sizler de güzel sonuçlar alırsınız. Merak ettiklerinizi, öğrenmek istediklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bize sorabilirsiniz. Bu aralar videolarımız çok sık olmuyor çünkü işte hem ev toplamaya çalışıyoruz hem ailelerimizle, arkadaşlarımızla artık vakit geçirmeye çalışıyoruz. Türkiye'de artık son zamanlarımız. Almanya'ya taşınacağız biliyorsunuz. Bu yüzden videolarımızın arası biraz böyle uzun olabiliyor ama bunları da bir düzene sokacağız. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.